Selamünaleyküm. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu yapımı çok kolay ama çok gösterişli olan modelin yapımını anlatacağım. Ben bir tane örnek yaptım. Aradaki çayırlarını yaptım. Şimdi bu çayırın nasıl yapıldığını bir iki sıra gösterip çiçeğin nasıl yapıldığını gösterelim. İlk önce iki tane pırpır yapıyoruz yuvanın içine. Sonra ikinci pırpırın içine yukarı çıkıyoruz ve onun üstüne iki pırpır daha yapıyoruz. Daha sonra bir boşluk bırakıp aşağı iniyoruz. Şimdi ben çiçeğimi yapacağım için burada ipimi keseceğim. Çiçeğim için altı sıra altı zürafa boşluk bırakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve buradan başlıyorum. Çiçeğimin yaprağı için ve sapı için yuva yapıyorum. Buraya zürafanın içine battım. Bir zürafa atlayıp diğerine batıyorum. Yuva yapıyorum. Bu yuvanın içine geri dönüyorum. Şimdi şurayı yapacağım. Yani yaprağını.
Buranın üstüne çıkıp minik bir pırpır yapıp daha sonra aşağı iniyorum. Ve burayı hafif yüksekte yapıyorum. Yaprak giderek yukarı çıktığı için. Buraya bir pırpır daha. Ve aşağı iniyorum. Buranın üstüne küçük bir pırpır daha. Ve oranın da üstünden bırakarak aşağı iniyorum. Yukarı doğru çıkardık yaprağımızı. Burada dört tane pırpır yaparak yandaki yaprağımızı tamamladık. Ve aşağı inip bitiriyoruz. Şimdi ise çiçeğimizin sapını oluşturmak için iki tane minik sinek kanadı yapacağız. Şurayı elimle tutacağım. Buranın içine batıp yukarı çıkıyorum. Ve çiçeğimin sapı için küçük bir yuva bırakıyorum yukarıda. Bundan iki tane yapıyorum. Bunların tepesine batarak çiçeği yapacağım.
Çift doladım ipimi. Burada bitiriyorum. Yeşil kısmı bitirdik. Şimdi çiçeğimizi yapmaya başlayalım. İlk önce pembe kısmını yapalım. Daha sonra şu iç kısımdaki farklı renk olan yeri yapacağız. Renk ışıktan tam çıkmıyor sanki ama çift renk kullanıyoruz burada. Ben olmazsa bu çiçeği farklı renk yapayım. Hemen ipimi takayım, devam edelim. Şimdi çiçeğin yapımına başlayalım. İlk başta buraya çift düğüm atıyoruz. Ve karşıdakine geçiyoruz. Az önce iki tane oluşturmuştuk ya. Oranın karşısının içine battık ve geniş bir yuva oluşturduk. Buraya geri dönüyorum ve bu az önce yaptığım işlemden buranın içine beş tane yapacağım. Yani göstereyim. Şurayı beş tane bundan yapacağız. Hemen başlayalım yapımına. Birinciyi yapalım. Yukarıda şu ipi hafif yüksek bırakıyoruz. Bunların üstüne çiçeklerin pırpırlarını yapacağız. İkinciyi yapalım. İkinciyi tamamlayalım. Şimdi üçüncüyü.
Üstünde hepsi için biraz yükseklik yaparak ipimizi daha yüksekte bırakarak düğüm atıyoruz. Şimdi ben bundan beş tane yapayım ve üst çiçeğinin yapımını göstereyim size. Şimdi beş tane aynı yuvadan yaptık. Şimdi çiçeğin şu kısmını yapacağız. İçine bu pırpırların olduğu yeri yapacağız. Her birine dört adet pırpır yapacağız karşıya atlayarak. İlkinden başlayalım. Bunun içine dört adet aynı boyda pırpır yapalım. Daha sonra hemen karşıdakine bunun içine batıyoruz. Bir düğüm atıyorum ve aynı az önce yaptığım gibi şimdi de bu yuvanın içine dört adet pırpır yapıyorum aynı boyda. Dikkat ederseniz pırpırlarımı yaparken bu iki parmağımla yapacağım boy oranında ipi tutuyorum ve ondan sonra düğüm atıyorum. Pırpırlarımın aynı boyda olabilmesi için. Bu şekilde bütün yuvaların içine dört adet pırpır yaparak bu sırayı tamamlayacağız. Aynı işlemi tekrar edeceğiz. Bir kez daha göstereyim. Karşıdakine geçtim ve dört adet pırpır yapıyorum.
Aynı işlemi tekrar edelim. Ben şimdi diğer ikisini de yapayım ve üst kısmına nasıl yapıldığını göstereyim size. Şimdi aynı işlemi tekrar ederek sırayı bitirdim. Çiçek bu şekilde pek bir şeye benzemiyor ama şimdi çiçeğimize asıl şekli vereceğimiz işleme başlayacağız. Bu başla, başlama noktası pırpırımı ilk başladığım yerin hemen altı. Oraya çift düğüm atarak ipimi sabitliyorum. Daha sonra bu çiçeğin hemen tepesine çıkıyorum. Bu çiçeğin tepesine çıktım. Şimdi hemen yanındakine atlayarak bir zürafa yapıyorum. Daha sonra diğerinin tepesine. Daha sonra bunu. Az önce yaptığım pırpırları üstünde zürafa yapıyorum. Daha sonra bunların ortalarına doğru ipi aşağı indiriyoruz. Sonra hemen bunun üstüne çıkıyorum. Daha sonraki yaptığım sıraya geçtim bakın. Sonra buna geçiyoruz. Sonra bunu. Az önce yaptığım pırpırların hepsinin üstüne zürafa yapıyorum. Ve bu karşıya atlarken bıraktığımız ip boşluğuna iniyoruz. Bu şekilde. Daha sonra hemen yanındakine çıkıyoruz. Ve onların üstüne zürafalar yapıyoruz. Çiçeğimiz bu şekilde şekilleniyor.
Daha sonra bakın az önce gösterdiğim boşluğa batıyoruz. İpi aşağı indirip tekrar yukarı çıkarıyoruz. Sonra buna batıyorum. Sonra buna ve sonra diğerine. Tekrar aşağı iniyorum ve tekrar ipimi yukarı çıkarıyorum. Üstüne zürafalar yaparak pırpırlarımızı bir yerde eşitlemiş oluyoruz. Şu düğümümü düzelteyim. Evet. Daha sonra çiçeği burada aşağıya en son bitirerek geldim ve sabitledim, bitirdim. Daha sonra ipimi kesiyorum. Şuraya çayırdan birkaç tane daha yapayım. Bu sırada onun nasıl yapıldığını da göstermiş olayım. Hemen buradan başlayalım. Karşıya batıyorum. İçine çıkıp iki tane pırpır yapıyorum. Bunun içine batıp yukarı çıkıyorum ve üstüne iki tane pırpır yapıyorum. Daha sonra iki tane bir zürafa bırakıp arada sonrakine batıyorum. Burada da bitirelim. Bitmiş hali bu şekilde. Şu şekilde de göstereyim bu açıdan. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.